bin dokuz yüz on dört. Osmanlı Devleti, varoluş mücadelesi verdiği bir dönemin eşiğindeydi. Kıtalar arası bir imparatorluk, dört cephede işgal saldırılarına karşı direniyordu. Ama asıl tehdit dışarıdan değil, içeriden gelmek üzereydi. bin dokuz yüz on altı yılında Hicaz'da tarihin yönünü değiştiren bir isyan başladı. Bugün bağımsızlık mücadelesi olarak anlatılan bu kalkışma, gerçekte bir ihanetin adıdır. Osmanlı Devleti, yüzyıllar boyunca Arap topraklarında sadece hükmetmedi, yol yaptı, su götürdü, adalet sağladı, Kabe'yi, Kudüs'ü korudu. Ama tüm bunlara rağmen bin dokuz yüz on altıda Şerif Hüseyin önderliğinde Arap aşiretleri Osmanlı'ya baş kaldırdı. Peki neden? Arka planda bir figür vardı. İngiliz casusu Thomas Edward Lawrence. Bugün Lawrence of Arabia olarak sinemalarda yüceltilen bu isim, gerçekte bir coğrafyanın parçalanmasında başroldeydi. Altınlar dağıtıldı, vaatler verildi ve bir sabah Osmanlı askerleri kendi topraklarında pusulara düşmeye başladı. Saldıran düşman değil,
Dün aynı kıbleye dönen, aynı sofrayı paylaşan kardeşlerdi. Bu savaş değil, ihanetti. Fahrettin Paşa Medine'de bu ihanete karşı bir direniş başlattı. Kuşatma altında aylarca dayanıldı. Ne açlık, ne yalnızlık, ne de ihanete uğramışlık duygusu. Medine teslim olmadı. Sadece Medine değil, onur da teslim olmadı. Ama büyük plan işliyordu. İngiliz ve Fransızlar Araplara bağımsızlık sözü vermişti. Fakat perde arkasında imzalanan Sykes-Picot Anlaşması bu toprakları paylaşmak için çoktan masaya konmuştu. Araplar özgürlük değil, sömürge aldı. Ve bugün Orta Doğu'da hala süren savaşların, kaosun, parçalanmışlığın temelinde o gün atılan bu ilk ihanet yatıyor. Arap isyanı sadece bir askeri başkaldırı değildir. Hilafet makamına, Osmanlı'ya, İslam dünyasına karşı
İngilizlerle yapılan bir işbirliğidir. Bugün hala bağımsızlık söylemleriyle bu gerçek perdelenmek istense de tarih belgelerle konuşur. Ve belgeler der ki bu bir ihanettir. Şerif Hüseyin ve Lawrence İngiliz altınlarıyla Orta Doğu'ya acı bıraktılar. Fahrettin Paşa ve Medine müdafası onurlu direnişin adı olarak tarihe geçti. Tarih bir kez daha hatırlatıyor. İhanetle kazanılan her toprak bir gün kaybedilir.
İhanetle kurulan her düzen bir gün yıkılır. Ama şerefle yapılan her mücadele sonsuza dek yaşar. Arap İsyanı bir başkaldırı değil, bir medeniyete, birliğe, kardeşliğe karşı işlenmiş bir suçtur. Ve biz bu suçu tarihin sayfalarında değil, hafızamızda saklıyoruz.